İsmim Hatice Özlem Mazak. Üniversiteyi Çanakkale'de okudum. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi sınıf öğretmenliği mezunuyum. Acıgöl Tepeköy'de on yıl kadar çalıştım. Şu anda da Güzelyurt Turgut Akdevelioğlu İlkokulu'nda çalışıyorum. Herkes gibi ben de mesleğimde ilk günümü dün gibi hatırlıyorum. Sınıfa girerken dizlerimin titrediğini hatırlıyorum heyecandan. Ben sınıfa girdim, sınıfa girer girmez ardımdan müfettişler girdi. Hemen dediler ki hoca hanım devam edin. Masanın üzerinde fişler var. Fişleri aldım ama dedim ki ben bilmiyorum. Ben şu an ne yapacağımı bilmiyorum dedim. Öğrencilerden biri kaç dedi ki hadi öğretmenim başlayın. Dedim ben bilmiyorum, başlayamayacağım. Yani ben ilk günümü şaşkınlık ve endişe olarak hatırlıyorum. Tabii zamanla bu duygumu yendim. Çünkü tecrübeli arkadaşlara çok danıştım. Birinci sınıf çok özel bir e, sınıf. Bir kere oryantasyon süreci var. En zorlu süreçlerden birisi. Çocuk anneden ayrılıyor. Okul kültürünü öğretmeye çalışıyoruz. Ve çok aktif olmamız gerekiyor birinci sınıfta. Ben özellikle birileri okuturken yani uyuyamıyorum diyebilirim. Eve geldiğim zaman yatmadan önce yarın ne yapacağımı düşünüyorum. Bugün nasıl geçti diye düşünüyorum. Gece uyandığımda bile bunu düşünüyorum. Sabah uyanıyorum, aklıma geliyor. Birinci sınıf diğer sınıflara göre çok farklı. Akşamları kendi çocuklarımıza ayırmamız gereken zamanda da ertesi güne hazırlanıyoruz. Ve öğretmen çocuklarının bu konuda biraz sitemkar diyebilirim. Bunu her zaman yaşıyorum. Her zaman içimde tabii ki bir yara o konuda var. Karşımda duran çocuklar, çocukları ben bomboş birer defter gibi görüyorum. Yani o deftere ne yazacağız, ne çizeceğiz, ne karalayacağız, hepsi bize bağlı. Öğretmenlik bence uykuları kaçıran bir meslek. Eve geldiğimiz zaman da mesaisi devam eden bir meslek. Ama bazı kişilere bakıyorum, gerçekten doğasında öğretmenlik oluyor. Onlar çocukların seviyesine çok kolay iniyor. Çocukların gözüyle bakabiliyor onlar dünyaya ve çocuklara çok rahat ulaşıyorlar. Belki de onlar doğasında şefkat barındıran kişiler. Çünkü ben öğretmenliğin doğasında şefkat olduğunu düşünüyorum. Her çocuk mutlaka çocukken öğretmen olmayı hayal ediyordur. Hatta benim dershaneye giderken öğretmenimizin beyaz önlüğünü giyerek çekinmiş olduğum bir fotoğrafım var. <laughs> Mesai yok. Özellikle birinci sınıflarda, birinci sınıfı bu yıl okuttuğum için birinci sınıflardan hep örnek veriyorum.
Eve geldiğimiz zaman mesaimiz bitmiyor. Sürekli bu beynimiz böyle sürekli meşgul, tıpkı bilgisayarın arka planında açık olan uygulamalar gibi diyorum ben. Yani evde de çalışıyoruz aslında. Üçte çıkıyor deniliyor her zaman ama bitmiyor. Öğretmenliğin geniş bir yelpaze olması ve sürekli araştırma içerisinde olmamız gerekmesi beni biraz zorluyor. Çünkü yaptım bitti olmuyor. Evet, vermemiz gereken belli kazanımlar var ama o kazanımları verip bitmiyor. Bir de gürültülü ortamda, kalabalık ortamda çalışıyor olmanın bir zorluğu var. İnsanda zamanla ses hassasiyeti oluşuyor. Bir, birinci sınıfsanız özellikle oryantasyon süreci çok zorlu geçiyor. Üç hafta bitti, üç hafta bitti ve hala ben teneffüse hiç çıkmadım diyebilirim. Derslerimde materyal ve etkinlik kullanmaya önem veriyorum. Çünkü bütün öğretmen arkadaşlar bilir ki yaparak, yaşayarak öğrenince kalıcı öğrenme gerçekleşir. Bu yaşta diyorum biz bile biraz hareket, biraz farklılık arıyorsak eğitimlerde, oyun çağındaki çocuklar için bu çok sıkıcı bir şey olur. Yaparak, yaşayarak öğrenmeleri için derslerimde materyal kullanmaya çok özen gösteriyorum. Buradan biz yola çıktık. Tepeköy'de çalıştığım zamanlar Özge Karakaya ve Serkan Tüfek arkadaşlarımla üç kişilik bir ekip oluşturduk. Bu ekiple biz sürekli ders kazanımlarımıza hitap eden materyaller tasarladık. Ve derslerimizde aktif olarak kullandık. Çok da faydasını gördük. Bu esnada okula gelen yazılardan ben Tokat Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yapmış olduğu ulusal bir materyal tasarım yarışması dikkatimi çekti. Oraya başvuru yaptık. Yani materyal şenliği dedik biz oraya. Orada olmaktan çok hoşlandık ve biz yarışmaların hepsini takip ettik. Nihai sergiye davet edildik. İki kere Tokat Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yapmış olduğu yarışmaya davet edildik. İki kere Özel Eğitim Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu yarışmaya davet edildik. İki kere Edirne Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yapmış olduğu yarışmaya davet edildik. İki kere de İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü'nün. Ee, Bu sergilerden üç tanesinden güzel sonuçlar aldık. Tokat Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yapmış olduğu yarışmada Türkiye birinciliği aldık. Edirne Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yapmış olduğu yarışmada mansiyon aldık. Özel Eğitim Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu yarışmada da mansiyon aldık. Boş vakitlerimizde bir araya geliyoruz, materyal tasarımı yapıyoruz. Bu materyal tasarımlarından ilimizin projesi olan matematik atölyelerine katkıda bulunduk. Oraya da materyal tasarlıyorum. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi sınıf öğretmenliği. Benim de ilk üç tercihim hukuktu. Dedim ki aileme puanım yetmemiş, hukuku kazanamadım, moralim bayağı bozuldu. O zaman babam demişti ki bana, Sen iz bırakmak istemez misin? Unutulmayan kişi olmak istemez misin dedi. Sen hiç unutulan sınıf öğretmeni gördün mü dedi. Mesleğini çok seveceksin, emin ol dedi. Branşçılar bir şey için sınıfımıza uğrasalar, çocuklarla o bizim haşir neşirimizi ya da o sorunlarıyla uğraşışımızı gördükleri zaman hemen sınıftan çıkarken hocam işiniz çok zor, hocam işiniz çok zor diyerek çıkıyor. Ki birçok anım var ve ben hepsini bir hazine gibi görüyorum. iki bin on sekiz yılında Tokat Milli Eğitim Müdürlüğü'nün açmış olduğu yarışmaya gitmiştik arkadaşlarımla beraber. Orada yarışma esnasında sosyal medyadan paylaşımlarda bulunduk, yer bildiriminde bulunduk. Benim Yozgat'ta çalıştığım yıllardaki iki tane öğrencim de Tokat'ta üniversite okuyormuş. Yer bildiriminden beni bulmuşlar, Tokat Öğretmen Evi'ne gelmişler. Öğretmen evinde yemek yiyorduk arkadaşlarla. Kocaman, kucaklarında böyle kocaman bir buketle gelip bulmuşlardı beni. Diğer anım da Acıgöl'de çalıştığım zamanlarda geçti. Kış mevsimiydi. Okula çok zor ulaşmıştık. Böyle yarım metreye yakın bu kadar kar vardı. İlk ders sınıfa girdim, ödev kontrolü yapıyorum. Öğrencimin yanına gittim, ödevini yapmamıştı. Birkaç gündür de yapmıyordu zaten. Dedim oğlum neden yine yapmadın ödevini? Öğretmenim zamanım kalmadı dedi. Neden zamanın kalmadı dedim. Yemek yapmaktan zaman bulamadım dedi. Ben yemek yapıyorum, abim de soba yakıyor dedi. Yani ilk anda ben bahane sandım. Biraz özel konuştum çocukla ve doğru söylediğini anladım. Okul idaresine gittim hemen. Abisinin öğretmeniyle görüştüm. Köy muhtarına gittik ve durumun gerçekten çok vahim olduğunu anladık. Çocukların mecburen yalnız yaşadığını anladık. Çok zor şartlarda yaşıyorlardı. Birkaç gün misafir ettik çocukları ama bu çok geçici bir çözümdü. Bir şey yapmamız gerekiyordu. Sosyal hizmetleri aradık. Ama bu karar çok zor bir karar oldu. Babaanne hiçbir şey yapılmasın istedi. Biz sosyal hizmetlere başvurduk. Çocukları gelip aldılar. Çocukların köyden ayrıldığı anı ben çok üzülerek hatırlıyorum. Çok üzülmüştüm o gün. Ama çocuklarla iletişimimizi koparmadık. Onlara rahat olup olmadıklarını, iyi olup olmadıklarını sürekli sordum.
Aradan yedi sekiz yıl kadar geçti. Okulun bahçesinde yirmi üç Nisan kutluyoruz. Bir çocuk geldi, omuzuma dokundu. Dönüp baktığımda o çocuktu. O an dedim ki, oğlum ben hep içimde bir şey kaldı. Biz sizin için iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Acaba köyde kalmanız mı daha iyiydi yoksa oradaki şartlarınız iyi miydi dedim. Öğretmenim içiniz çok rahat olsun dedi. Biz orada çok iyi okuduk. Ben hatta buraya size teşekkür etmek için uğradım dedi. Bu benim için çok özel bir gündü. Yani mesleğimdeki bu olay benim mesleğimdeki dönüm noktası gibi bir şey oldu. Çünkü bundan sonra çocuğa ödevini neden yapmadın diye sorgulamak yerine çocuğa önce nasılsın demem gerektiğini öğrendim. Ve çocuğa bir problem çözmeye, öğretmeye odaklanmak yerine öğrencilerimin problemlerini dinlemeyi öğrendim. Ya da bütün çocukların, bütün öğrencilerimizin ana kuzusu olduğunu öğrendim. Bu konuda çok duyarlı olmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten çok iç acıtan şeylerle karşılaştım. Gerekli önlemleri almaya çalışıyorum. Diğer arkadaşlarla sürekli iletişim halindeyim. Etrafımızda yardım etmek isteyen insanlar oluyor ve bunu size duyuruyorlar zaten. Olur da yardıma ihtiyacı olan biri olursa bana söyle diyor herkes. Bu konuda bir kendi çapımda organizasyonlar yapmaya çalışıyorum. Özel eğitim öğrencisi olduğu zaman onunla yaşadığım ilk haftalar çok zordu. Otizm tanısı konmuştu çocuğa ve aile özel eğitime göndermek istemedi. Daha doğrusu götüremedi. Ve bu ilk haftalarda ben çok zorlandım. Çok çaresiz kaldım. Yani bulduğum bütün çözümler boşa gidiyor gibiydi. Çocuğa ulaşamadım. Ama konunun uzmanlarıyla görüşmeye çalıştım. Arkadaşlardan yardım aldım. Bir program çıkarttık. O çıkarttığımız program sayesinde çocuğa ulaştık. Çocuk belirli başlı davranışları kazandı. Okula uyum sağladı, sınıfa uyum sağladı, okuma yazmayı öğrendi. Matematik becerileri de edindi hatta. Ama çok zorlanmıştım. Özel eğitimin, özel eğitim öğretmenlerinin önemini anladım yani o zaman. Gerçekten yaptıkları iş çok hassas ve çok zor bir iş. Kalbine giremediğiniz çocuğun beynine giremezsiniz. Anılarıma üstünden geçmek çok hoşuma gitti. Yani çok hoş, çok güzel bir şey. İnşallah hayırlı olsun diyorum. Devamı gelir inşallah.